Arkadaşlar e, şimdi de Kaymaklı Yeraltı Şehri'ne geldik. E, Kaymaklı Yeraltı Şehri'nde e, şehrine girmek için e, birçok insan burada e, bekliyor. Biz de e, Kaymaklı Yeraltı Şehri'ne girmek için e, sıramızda bekleyeceğiz arkadaşlar.
Yavaş in, yavaş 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 yavaş. Yavaş in, kayar burası. Yavaş yavaş, ağır ağır.
这里就是一个坟墓。现在地下室里面所有的房间都没有什么东西，但是
Buraya girsem de
Orası da farklı bir yer. Tabii. Yeraltı şehri işte. Burada bir oda.
Hiç kimse buradan gitmiyor. Buradan mı gitsek? Deminkine göre soğuk oldu biraz.
Evet.
Evet, serinleşiyor, aşağı iniyorsun. Tabii.
Çok bir şey yok orada.
Buralarda niye kimse gelip dolaşmıyor?
Ben de anlamadım. Buraya mı? Buraya
Gelin buralarda dolaşalım biz ya.
Burada merdivenler dar, tüneller alçak. Ama her adımda bir başka hayranlık. Düşünsenize, sekiz kat aşağıdasınız. Ve burada insanlar hayvanlarıyla, eşyalarıyla birlikte aylarca yaşamış. Savaşlardan, tehlikelerden korunmak için. Zamanın altına sığınmışlar ama izlerini bugüne kadar ulaştırmışlar. Kapadokya'da yeryüzü kadar yeraltı da büyüleyici. Kaymaklı Yeraltı Şehri. Toprağın tam altına metrelerce derine oyulmuş bir yaşam alanı. Sadece birkaç oda değil, sekiz katlı bir şehir burası. Evler, ahırlar, mutfaklar, kiliseler, erzak depoları. Hatta havalandırma bacaları ve savunma sistemleri bile var. Düşünsenize, insanlar burada aylarca yaşamış. Gün ışığı görmeden sessizce, dayanışma içinde.
Sadece hayatta kalmak için değil, birlikte var olmak için. Tüneller dar ve alçak. Yürürken zamanla beraber siz de eğiliyorsunuz sanki. Daha dikkatli, daha saygılı. Çünkü burası sadece bir yapı değil, geçmişin nefes aldığı bir yer. Kaymaklı'da gezerken şunu düşündüm. İnsan bazen kendini korumak için saklanır ama iz bırakmak için yaşar. Ve bu insanlar buraya sadece taş yontmamış, tarihe bir cesaret anıtı bırakmış.
Toprağın altına indikçe sesler azalıyor. Sadece geçmişin nefesi kalıyor geride. Burada zaman durmuş gibi, sanki her taş bin yıllık bir sır saklıyor. Bu şehir savunma için değil sadece. Birlikte yaşamanın, direnmenin sessiz çığlığıdır. Dar tüneller arasında yürürken sanki geçmişin izinden gidiyorsunuz. Her köşe bir hayatın parçası gibi. Kaymaklı'nın duvarları konuşmaz ama onları dinlerseniz tarih fısıldar. Buraya gelen herkes sadece bir ziyaretçi değildir. Toprağın altındaki bu şehir sizi içine alır ve sizi artık o hikayenin bir parçası bırakır. Her taş el emeği, her oda bir yaşam alanı ve her adım geçmişte kurulan bir bağ.
Hadi bir yorumunuzu alalım.
Ay, aslında yorum yani güzeldi ama e, çok sıkışıktı. O yüzden biraz zor oldu gelmemiz.
Ee, birçok insan olduğu için, e, yollar da dar olduğu için ilerlemekte birazcık zorlandık. Ee, arkadaşlar aslında burası e, sekiz kat aşağı inebiliyor yani. E, ama sadece dört katını e, insanlara açık bir şekilde geziyoruz arkadaşlar. E, diğer alt katlara inemiyoruz yani.
Tamam.
E, burası aslında e, bir yaşam yeri. Ye- yeriydi diyeyim ben size. Şimdi artık yaşam yerini geziyoruz. Yani birçok erzak depoları, mutfak, oturma odaları gibi birçok e, alanlar var arkadaşlar.
E, arkadaşlar gördüğünüz gibi e, buralar çok delik deşik. E, yani her yerden bir yol var. O yüzden çok karışık. E, o zaman yolumuza bu taraftan devam edelim.
Ben her şeyi
Ay.
We have a hole in the middle to keep the air circulate. Whoever designed the underground city
Ha, bahsettiği sürgü kapı.
Gelin buradan devam edelim.
Aa,
Ortası delik taş
bak, evet. Kapı olarak kullanılan bu.
What period was it designed? What time was it designed?
Yavrum kaldılar orada. Grup aşağıda yürüme. Gel.
Hava bacası.
Oh be.
Bir bakayım, bir bakayım.
Ne güzel hava. Oha, aşağı bakın.
Oha.
Aşağı bak, havalandırmaya bak. Ta nereye kadar iniyor aşağı.
Bir şunun aşağısına bak ya.
Oh.
Düşürme telefonu.
Oo.
Çok feci bir şey.
Görünüyor mu?
Ne güzel hava geliyor ya.
Tüm havalandırma.
Buradan yukarısı. Işık görünüyor. Devam.
Bak bakalım.
Bak bekledik ya, o yüzden boşaldı.
Hadi gel baba.
Keşke yavaş gelseydik.
Evet ya. Elleme ama.
Ben yavaş geliyorum.
Biraz bekleyelim. Şunlar gitsin tamamen, sonra devam edelim. Hadi gidelim.
Ne baba?
Gidelim.
Ne var mıdır? Olmaz oğlum orada.
Oo.
Ah, biraz daha beklesin.
Sadece sanki yerlere şey yapmışlar, mozaik yapmışlar gibi.
Ha, tamam bak burası rahat. Burası rahat.
Çok rahat. Biraz bekleyelim yine.
Kaçıncı kat bu?
Issız yani.
Dörde iniyoruz.
Ne?
Burası dört, sonu, son.
Burada kuşanak
Vallahi ben de bilmiyorum. Bir çıkabilsek.
Bak bak temizlenmemiş dedi ya adam bak. Şeyler var orada.
Evet. Kassalar burada, burası da tünel olacak işte bak böyle.
Annemin sesi geliyor. Giriş var mı falan diyor birine. Soruyor.
Tamam git o zaman. Bağır. Buradayız da.
Anne! Anne niye de ama?
Çiğdem!
Hadi git, kaybetmeyelim birbirimizi.
Yok ya. Yani şey, fotoğraf çekilmek bir yer vardı, fotoğraf çekildik. Şuradan gidelim mi ya? Anne, anne.
Sen çeksen kendini çekeceksin. Şunu da biz çıkar, sen kendini çekeceksin.
Buradan gidelim mi?
Oradan gidiş var mı?
Ha, deminki yer burası. Yok yok.
Ama bakın buradan atlarsak bir bakar mısın?